Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Ayhatun'la Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Haziran ayı için kahvemi içtim. Güzel dileklerde bulundum. Dileklerinizin gerçekleşmesi için niyet ettim. Fincanı kapattım. Şimdi siz de fincana odaklanın ve dileklerinizi dileyin. Bakalım Haziran ayında kahvenin telveleri sizlere neler söyleyecek? Sevgili akrepler. İş, aşk, kariyer, sağlık konularında, konu başlıklarında bakmaya çalışıyorum. Kendiniz için, çocuklarınız için, eşiniz için de dinleyebilirsiniz Burcu, Akrep Burcu'nu. Evet, fincanı açtım. Neyse haliniz çıksın falınız. Şöyle size de bir gösterdikten sonra bakın parça parça, aşama aşama bir şeyler başarıyorsunuz. Bir yükseliş var. Evet, şurada bir dağ görüyorum. Zirveye tırmanan biri var. Yollarınız var. Bakın fincanın dışına da bir, iki, üç damla dışarı aktı gözyaşı. Biri mutluluk gözyaşı, biri de yol, yolculuk gözüküyor size. E, yurt dışı olabilir, yurt dışı bağlantılı işler, e, akademik, hukuki konular olabilir, seyahatleriniz olabilir ve e, partnerinizin yakın çevresine odaklı e, bir şeyler olabilir. Evlilik, ilişki, ortaklık konularında da e, bitiş ve başlangıçlar olabilir. Evet, mücadele ve girişim gözüküyor ve bakıyorum iki, evet iki ay boyunca kariyeriniz, gelecek hedefleriniz, toplum önündeki yeriniz, patronlarınız olabilir, sizin ya da partnerinizin ailesi e, olabilir. E, bu konularda kendinizi baskı altında sıkıntılı e, hissetmeniz e, ara sıra e, sıkıntı görünüyor. E, ebeveynlerin sağlığı, ev içindeki huzursuzluklar, şuradaki karışıklıklar. E, burada taşınma, yer değiştirme görüyorum. Tadilat da olabilir taşınmasanız bile. E, bu tür işlemler sizi biraz yoracağa benziyor. Fincana şöyle bir genel olarak bakıyorum. Ayrıntılara daha sonra gireceğim. Ee, çocuklarınız olabilir, aşk hayatınız olabilir, hayattan beklentileriniz konusunda da zorluklar yaşayabilirsiniz. Bu süreçte bazılarınız yeni bir evlat sorumluluğu alırken bazılarınız da var olan çocuklarıyla alakalı olarak zorlanmalar ve e, sorunlarla da sorumluluklarla da e, karşılaşabilirler. E, gelecek kaygısı, maddi konular üzerinde e, biraz e, şu karanlık bölgede e, stresli e, durumlar yaşayabilirsiniz. Sağlığınıza da dikkat etmeniz gereken günlerdesiniz. E, sadaka ve hayır işlerine de biraz yönelseniz e, bu olumsuz enerjiler sizden uzaklaşacaktır. Şimdi daha ayrıntılara bakalım. E, Haziran ayı için e, sevgili akrepler, e, Yoğun duygusal dalgalanmalar yaşıyorsunuz. Bakın burada. Bazı finansal konularda kendinizi güvenli hissetmediğiniz yönünden endişeler görüyorum burada. Ancak maddi koşullarda önünüze pek çok fırsat gelecek ve aslında bu fırsatları öngöremediğiniz için yersiz endişelenmiş oluyorsunuz. Endişelenmeyin, düzelecek diyorum. Şurada size samimi olup bir yandan da gayet çıkarcı davranan e, bir kişi var. Bununla bağınızı keseceksiniz anladığınız takdirde. Evet sevgili akrepler, kadersel etkileşimlerle hayatınızda bir ilişkinin girebileceği süreçtesiniz. Yalnız olan akrepler için diyorum. Bir taraftan da e, ortaklı işlerde de gayet şanslı bir noktada olduğunuzu görüyorum. Aslında ortaklıklardan gelecek fırsatlar adına da e, kaderinizin e, yazılmakta olduğunu da e, belirtebilirim. İlişkiler adına oldukça önemli bir e, dönemdesiniz. Gelecek günler size bunu kanıtlayacak, merak etmeyin. Şöyle de söyleyebilirim, Haziran ayı ilişkilerinizi çok hareketlendirecek sevgili akrepler. Haziran hayatınıza saf, temiz, gerçekten de sizi hayata bağlayacak, aktifleştirecek, heyecanlandıracak yepyeni bir ilişki getirecek. Öte yandan ilişkisinde tıkanıklık yaşayanlar Haziran itibariyle bir karara varacaksınız. Bir nevi tamamlanma yaşayacaksınız diyebilirim. İşinizde bir süredir uğraştığınız, oldurmak için çabaladığınız konuyu da daha basit, daha anlaşılır şekilde yeniden yapılandıracaksınız, çözümleyeceksiniz. Şekil itibariyle de anlaşılır ve sade olanı tercih edeceksiniz. Ama ilerleyen süreçlerde seçtiğiniz daha sade yolunda sizden oldukça emek ve çaba istediğini de göreceksiniz. E, emeksiz bir şey olmuyor, öyle değil mi? E, çaba sarf edeceksiniz ki sonunda kazanan siz olun. Eğer pes etmezseniz. Sürecin sonunda başarı gelecek, bundan emin olun. Haziran'da zaman zaman duygusallığınız artabilir. İster istemez dengede kalmanız zorlaşabilir. Duygusal bir iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Ancak her zamanki gibi toparlayacaksınız. Sevgili akrepler güçlüdür, hisleri kuvvetlidir. Kararlı olun. Aynı zamanda hayatın akışına da e, güvenin. Gerisi kolaylıkla gelecektir. Yalnızlıktan sıkılan akrep burçları, kendini sosyal ortamlara atabilirsiniz kendinize. Arkadaş çevrenizde sıkıntı olan dostlarınız size danışacak. Burada kalabalık bir gruba girdiğinizi görüyorum. Dertlerinizi anlatarak sizden yardım isteyenler olacaktır. Çünkü sizin hisleriniz kuvvetli olduğu için yardım etmeyi de seversiniz. Onlara yardım edin ancak aşırı empatik olmayın. Şifa olmak adına kendinizi de hırpalamayın. Haziran'da spora başlayabilir, hatta özellikle fiziksel yapınızı güçlendirecek spor dallarına da yönelebilirsiniz. Maddi açıdan hareketli bir aydasınız. Yatırım konularınızda hareketli olacak.
Evet, e, mutlu bir e, Haziran ayı geçireceksiniz gibi görünüyor. Tabii olumsuzluklar var, e, epey bahsettim. Onlar da çözümsüz değil, halledeceksiniz. Biraz çaba göstermeniz gerekiyor. Bakın aydınlık kısım var. E, parça parça e, yükseliyorsunuz e, fincanın e, dışına doğru. E, aydınlık kısım e, başarıyorsunuz. E, şurada e, iki kişi ne yapmış? El ele tutuşmuş, bir anlaşmaya varıyor. Hemen yanda da bakın e, dağın zirvesine tırmanan biri var. Evet, e, E, yağmur bulutları görüyorum şurada. Bulutların anlamı nedir biliyor musunuz? Bu terfi edeceğiniz, kariyerinizde önemli bir yere ulaşacağınız anlamına gelir. Ayrıca yurt dışından e, haber alacaksınız. Bu habere hem sevinçli hem üzüntülü e, karışık bir haber olabilir. Hislerinize göre değişebilir bu. Hayırlı haberleriniz olur inşallah. Aynı zamanda şifa olarak da açıklanabilir bu. Eğer hasta bir kimseniz, yakınınız varsa bu da iyileşecek, sağlığına yakın zamanda kavuşacak demektir. Evet, şimdi de tabağınıza bakalım sevgili akrepler. Evet, e, akış e, süzülene kadar gördüğüm şekilleri yorumluyorum. Bir e, ev görüyorum, gayrimenkul alış satış durumlarınız olabilir. Ya da yeni yatırımlar, yeni atılımlar yapmak üzere olabilirsiniz. İş yaşamınızda bir takım e, engellerle yüzleşseniz de e, dayanma gücünüzü koruyarak e, bunu da atlatacaksınız. Evet, güzel aktı. Şimdi şekillere bakıyorum. Ortada bir kelebek görüyorum. Bu e, kısa bir mutluluk yaşayacağınızı gösterir. Evet, tabakta da mücadeleler çıktı ve bu zorluklarla baş ettiğiniz, e, gerçekten özverilisiniz ve oldukça karışık, dağınık gibi görünse de bu şekiller her zorluğu yenmeyi başarıyorsunuz. Gerçekten size bravo diyorum. Burada büyük kanatlı bir kartal var. Devlet dairelerinden e, işiniz zor ama gerçekleşmesi hiç de imkansız olmayan e, şeyler olduğuna işaret ediyor. Ödeme, terfi veya maaş artışını da müjdeliyor olabilir. Acele etmeyin, sakin ve sabırlı olun çünkü tabağın ortasında gördüğümüz bu figür sabırla beklenen haberin yakında geleceğini gösteriyor ve e, dileğiniz neyse gerçekleşeceği anlamını taşıyor. E, Haziran ayının son günlerinde hızla artan bir başarı ve maddi bolluk e, seni büyük selamete çıkaracak sevgili akrep. Şu sıralar partnerinle aranda dalgalanmalar olabilir. Hatta konuşmuyor da olabilirsiniz, küs olabilirsiniz. Kısa zamanda gelecek bir mesajla yüzünüzde gülecek, sorunları aşacaksınız. Hiç merak etmeyin. Ee, bu yaz romantik bir teklif alacak ve mutluluğa, huzura kavuşmak için emin adımlar atacaksınız. Evet, tabağı böyle çevirince nasıl da heyecanlı ve tela- telaşlı olduğunuzu görüyorum. Ee, <laughs> Zira karışıklık içinde, evet kafanız karışık e, ama havada umarsızca sağa sola uçuşan bir e, kelebek gibi olduğunu da görüyorum. E, zorlu bir aşktan haberler e, uçuruyor bu e, şekil size. E, epeyce e, bu aşkınız sizi yorsa da e, sonuca ulaşacak. Düşündüğünüz, yani yaşadığınız tüm sıkıntılara göğüs germenize değecek. İlk fırsatta e, soğukkanlılığınızı koruyun ve partnerinize güvenin diyebilirim. Evet, ne yaparsanız yapın karşılığını alacaksınız. Şimdi fincanla tabağa ortak e, yorumlamak istiyorum. Yeniden doğuşa odaklanın. E, hayat akıp giderken aynı modda, aynı noktada kalmayın. Genel olarak her şeyin sadece senin çabanla olduğunu fark ettiğin bir dönemdesin. Sabrettiğin konuda güzel gelişmeler yaşayacaksın. Uzaklardan gelecek hayırlı ve mutlu haberlerim var demiştim. Bazı şeylere karşı da kendini feda etmeyi bırakmalısın. E, bir öyle bir böyle davranan birini de hayatından çıkaracaksın. Geçmişten biriyle de yolların yeniden kesişebilir. Seyahat, yer değişikliği ve taşınmada görünüyor. Fincan ve tabağınızla birlikte sevgili akrepler, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız bana küçük bir destek vermiş olursunuz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki fallar.